Hiç düşündün mü, seni en çok kıran şey gerçekten giden kişi miydi, yoksa onunla birlikte kaybettiğini sandığın değerin miydi? Çünkü bazen insanlar gider ama geride bıraktıkları sessizlik varlıklarından çok daha gürültülüdür. Ve biz o sessizliği susturmak için kendimizi suçlarız. Demek ki ben yeterli değildim deriz. Daha güzel olsaydım kalırdı, daha anlayışlı, daha az kırılgan, daha çok bir şey. Ama asıl gerçek hiçbir zaman seni eksik bulan o kişiyle ilgili değil, senin kendinde eksik saydığın yanlarınla yüzleşmeye cesaretin olup olmadığıyla ilgilidir. Çünkü Carl Jung'un dediği gibi insan gölgesine bakmadıkça kendini tam olarak tanıyamaz. Sen de sana bakan gözlerde sadece sevilmeye muhtaç bir versiyonunu gösterdin belki. Ama içinde bastırdığın, susturduğun, fazla bulduğun ne varsa işte seni sen yapan oydu ve sen ne zaman kendi içindeki karanlık yanlara gözlerini açtın, ne zaman neden ben yetmedim sorusunu bırakıp ben neden hep yetmeye çalışıyorum diye sordun, o zaman ilk defa gerçekten uyanmaya başladın. Seni terk eden kişi aslında gitmedi. Sadece kendine ait olmayan bir yansımanın peşinden savruldu. Ama sen onun peşinden değil, kendi içine yürüdüğünde, yani kimseye ihtiyaç duymadan yaşamanın yalnızlık değil, özgürlük olduğunu anladığında işte o kişi içten içe bunu hissetti. Çünkü bir insan seni bıraktığında rahatladığını sandıysa da senden uzaklaştıkça kendine daha çok yaklaşacağını sanıyorsa, bir noktada dönüp geriye bakar ve artık eskisi gibi olmayan seni gördüğünde tanıyamaz. Çünkü sen değişmişsindir, dönüşmüşsündür, kırıldığın yerden büyümüşsündür ve artık onun yokluğu senin zayıflığın değil, gücünün kaynağı olmuştur. Sen kendini fark ettikçe başkalarının seni görememesi onlar için bir kayba dönüşür ve bir zamanlar sana fazlaymış gibi gelen sevgin şimdi senin merkezinde yer alır. Birini seversin ama artık kendinden eksilterek değil, kendine rağmen değil, kendinle birlikte. Artık değer görmek için değil, zaten değerli olduğun için. Çünkü sen kendi gölgene sarıldığında seni sevmeyen kimse seni yaralayamaz, seni anlamayan kimse seni eksiltmez ve seni terk eden kimse senden bir şey almış olmaz. Çünkü senden alabileceği tek şey artık kendine verdiğin ışıktır. İnsanlar buna enerji der, çekim yasası der ama Carl Jung der ki, içinde yüzleşmediğin her şey kaderin olur. Sen yüzleştiğinde ise kaderin senin eserin olur. Ve o kişi başka biriyle birlikte olabilir, belki de mutlu görünür. Ama içten içe seninle kurduğu bağlantının derinliğini başka hiçbir yerde bulamaz. Çünkü o bağlantı senin yansıman değil, özündü ve insan özü kaçırdığında ömür boyu benzer yansımaların peşinden koşar. Ama hiçbir gölge ışığın yerini tutamaz. Sen ise artık ışık olmuşsundur çünkü kendi karanlığını aydınlattın ve artık kimse seni yok sayamaz çünkü sen artık var olmayı bir başkasının varlığına bağlamıyorsun. Sen varsın çünkü sen sensin ve bu yeter. Belki o kişi geri dönecek. Belki gözlerinde pişmanlıkla, ellerinde gecikmiş bir farkındalıkla, belki ben ne yaptım sorusuyla gelecek.
Ama senin artık aradığın şey o kişinin dönüşü değil, senin kendinden hiç ayrılmamış olman. Belki affedeceksin ama kaldığın yerden değil, değiştiğin yerden. Çünkü seni kıranla aynı seviyede olamazsın artık. Çünkü sen artık bir yara değil, bir kaynak oldun. Artık biri seni kaybettiğinde sen eksilmezsin. Onlar kaybettiklerinin ne olduğunu yıllar sonra fark ederler. Çünkü seninle birlikte sadece bir ilişkiyi değil, kendi dönüşüm ihtimallerini de ellerinden kaçırmışlardır. Ve sen her zaman olduğu gibi hayatta kalırsın. Ama bu sefer hayatta kalmakla yetinmezsin. Bu sefer kendini yaşarsın. Eksiklerini sevip tamamlamaya çalışmadan, yanlışlarını bastırmadan, acılarını güzelleştirmeden sadece olduğun gibi. Artık kimseye kendini ispat etmeye çalışmazsın. Çünkü seni gören görecektir, seni seven kalacaktır, seni terk eden de yalnızca kendi içindeki boşluktan kaçacaktır. Ve sonunda o kişi başka biriyle olsa bile bir gün bir sessizlikte, bir rüyada ya da bir şarkının ortasında seni hatırlayacak ve içinden tarifsiz bir pişmanlık geçecek. Çünkü sen onun artık erişemediği bir yere vardın. Ama sen o sırada başka bir yerde olacaksın. Kendi merkezinde, kendi ışığında, kendi sevginde ve orası geri dönülmeyecek kadar güzel olacak. Ama gerçek şu ki, kendinden ne kadar verirsen o kadar görünmez olursun, eğer bunu hak etmeyen insanlar için yapıyorsan. Çünkü kendi değerini bir başkasının gözlerinde aradığında kendine körleşirsin. Ve Carl Jung'un dediği gibi başkalarının gölgeleriyle yaşarsan kendi ışığını asla bulamazsın. Sen ise yıllarca başkalarının gölgesinde onay aradın. Ama artık o devrin sonuna geldik. Çünkü bir insan neden geri döner biliyor musun? Sadece seni özlediği için değil. Çünkü kendini yalnız hissettiği bir anda yanında en çok kimde kendisi gibi olduğunu hatırlar ve o da sensin. Seninle birlikteyken daha güçlü, daha değerli, daha biri olduğunu hissediyordu. Bir insan neden geri döner? Çünkü kaybettiği şey sadece bir ilişki değil, kendi içinde kaybettiği parçaların yankısıdır. İnsan yanındakini değil, onun kendisinde açtığı kapıyı özler. O kapı kapandığında dünya birden daralır. Ne kadar başka insanlarla doldurmaya çalışsa da o boşluğu hiçbir şey dolduramaz. Çünkü sen o boşluğun tam ortasında duran en saf haldin. Geri dönen kişi aslında kendi tamamlanmamış yanıyla yüzleşmeye, kaybettiği bütünlüğü tekrar yakalamaya gelir. Ama seni arayan o kişi senin eski senin değildir artık. Çünkü sen de değiştin. Sen artık kendinle barışmış, gölgelerini kucaklamış ve tek başına var olmayı öğrenmiş birisin. Bu yüzden birisi seni geri istese bile senin ona vereceğin cevap basit değildir. O cevap artık sevgi değil, bilgeliktir. Carl Jung'un gölge kavramı burada devreye girer. Gölge, biz farkında olmasak da içimizde saklanan, kabul etmekten kaçındığımız taraflarımızdır. İnsanlar genellikle bu gölgeyi yansıttıkları kişilere yükler ve onları suçlar. Ama gerçek dönüşüm gölgeyle barıştığında başlar.
İşte bu yüzden geri dönenler aslında kendi gölgeleriyle karşılaşmaya gelmişlerdir. Çünkü seninle yaşarken görmezden geldikleri, bastırdıkları tarafları senin yokluğunda kendileriyle yüzleşmek zorunda kalırlar. Ama sen artık sadece bir başkasının gölgesini yansıtan değil, kendi ışığını saçan bir aynasın. Bu yüzden geri dönüş her zaman aynı olmaz. Bazen beklendiği gibi bir buluşma değildir. Bazen o kişi sadece kaybettiklerini anladığını fark eder ama geri dönemez. Çünkü senin yeri doldurulamazdır. Senin ışığın tekindir. Seninle yeniden buluşmak isteyen biri aslında kendi eksikliklerini kabul etmeye başlamıştır. Bu kabul çok acı verir. Çünkü bu ben yanıldım, ben hata yaptım demektir. Ve kabul etmek değişimin kapısını aralar. Ama sen o kapıdan içeriye sadece olgunlaşmış, kendini tanımış, kendi ruhuna sahip çıkan biri olarak girebilirsin. Bu yüzden geri dönüşün kendisi bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Ama bu başlangıç iki bilinçli insanın buluşmasıyla mümkündür. Aksi halde tekrar eski döngü başlar ve her ikisi de daha çok yara alır. Biliyorum, bazen geri dönmesini beklemek kolaydır. Kalbimiz kaybettiklerini geri ister. Umutlarımız yeniden yaşanan güzel anlara tutunur. Ama gerçek sevgi esaret değil, özgürlüktür. Birisi seni bırakıp gitmişse bu senin eksikliğin değil, onun yolunun seninle kesişmediğinin işaretidir. Ve o kişi geri dönerse onu yargılamadan değil, anlamaya hazır olmalısın. Çünkü sen artık kendini başkalarının kararlarıyla tanımlamıyorsun. Sen kendi içindeki sevgiyi keşfettin. Ve en güzel yanı şu ki artık kimseyi kendin için zorla tutmak zorunda değilsin. Bu özgürlük en büyük güçtür. Şimdi geriye dönüp bak, kim gerçekten seni bıraktı? Sadece bedenen mi yoksa ruhen mi? Kim seni gerçekten istedi? Sadece yanındayken mi yoksa senin yokluğunda da? Ve en önemlisi, sen kendini ne zaman gerçekten sevdin? İşte tüm bu soruların cevabı senin yaşamındaki gerçek dönüm noktası olacak. Çünkü Carl Jung'un da dediği gibi insanın gerçek yolculuğu kendini bulma yolculuğudur. Sen bu yolculuğa çıktın ve geri dönmek isteyenler aslında senin bu yolculuğundaki eski duraklara bir özlemdir. Ama sen yoluna devam ettin. Çünkü artık biliyorsun, geri dönüş bazen sadece başkalarının kendi içinde kaybettiklerini bulmak için attıkları bir adımdır. Ama sen kendini bulmuş olan, kendi yolunu çizmiş olan, artık sadece kendi ışığında yürüyen birisin. Unutma ki herkes seninle kalamaz. Çünkü sen bir başkasının tamamlayacağı eksik parça değil, kendi bütünlüğünü bulmuş bir varlıksın artık. Ve bu bütünlük kolay kazanılmadı. Acıların, kayıpların, terk edilişlerin seni paramparça etmek yerine ruhunun en derin köşelerinde saklı kalan güç tohumlarını filizlendirdi. O yüzden geri dönmek isteyen herkes aslında kendi eksikliğini hissettiği için geri gelir. Ama sen artık o eksikliğin tamamlayıcısı olmaktan çıktı, kendi eksikliğini bile kucaklayan bilgeye dönüştün.
Ve bu sadece gerçek sevginin kapısını açar. Belki bir gün biri geri döner. Ama artık o dönüş senden bir parça istemek için değil, seni gerçekten anlamak ve seni olduğun gibi kabul etmek içindir. Çünkü sen başkalarının isteklerine göre şekil değiştiren biri değil, kendi iç sesini dinleyen, kendine sadık kalan, kendi ışığında yürüyen birisin. Ve bu yüzden seni bırakıp gidenler seni geri istese bile sen onların döngüsüne hapsolmazsın. Çünkü sen artık kendi yolunu buldun, kendi değerini bildin. Ve en önemlisi artık bilirsin ki gerçek aşk seni bırakıp gidenlerin değil, seni sen olduğun için sevenlerin kalbinde yaşar. Bu yüzden kimseye yalvarma. Kimseye kendini küçültme. Çünkü sen ruhuna dokunan, kalbine ışık olan o nadir insansın. Ve Carl Jung'un dediği gibi kendi karanlığına ışık tuttuğun anda başkalarının karanlığında kaybolmazsın. Artık sen kendi ışığında parlıyorsun. Ve bu ışık seni arayanları ya da seni bırakıp gidenleri değil, senin gerçek yol arkadaşlarını çeker. Dinlediğiniz için teşekkürler.